İsrailoğulları nasıl Yahudileştiyse, Hazreti İsa Aleyhisselam'ın ümmeti nasıl Hristiyanlaştıysa, bu ümmetin de kendi ehli kitaplaşma tecrübesini yaşaması an meselesidir. Çok ciddi bir mesele bu. Bu sabah daha kahvaltı sofrasındaydık. Benim küçük delikanlı e, Kur'an öğretmenleri, Kur'an hocaları onlara bir şey söylemiş. Dersin tam sonunda demiş ki acaba düşünün bakalım Hazreti Adem ile efendim insanlığın atası olan Adem aynı kişi midir? Olabilir mi? Belki olmayabilir. Bir düşünün demiş. Böyle bir noktaya geldik. Biz hiç bu meseleleri tartışmadık. Tartışma gereği duymadık. Tartışılmasını abes bulduk, günah bulduk. Ama o cin bizi öyle bir çarptı ki bu meselelerle yüzleşmek, bu meselelerin altından yüzümüzün akıyla kalkmak zorundayız. Yoksa son dinin tahrifi, son kitabın tahrifi, son mesajın tahrifi işten bile olmayacak.